Merhaba arkadaşlar, ben bugün size nöroadrenalin infüzyonundan bahsedeceğim. Nöroadrenalin bu pozitif inotroplardan, işte adrenalin, nöroadrenalin, dopamin, dobutamin bunlardan bir tanesi. Bunun alfa adrenerjik etkisi fazla, beta adrenerjik etkisi düşük. Vazokonstrüksiyon yaparak, yani venöz göllenme olan durumlarda oradaki damarları kasarak ortalama arter basıncını yükseltiyor. Bunun kronotropik etkisi az ya da yok, yani kalp hızını arttırıcı etkisi yok. Venöz göllenme hangi durumlarda oluyor? Anafilaksi veya sepsis gibi durumlarda vazodilatasyon gerçekleşiyor. Biz bunu vererek vazokonstrüksiyon etkisinden faydalanıp tansiyonu yükseltmeye çalışıyoruz ve kardiyojenik şokta kullanıyoruz. Oksijen debisini ve tüketimini arttırıyor. Vital organlara kan akımını arttırıyor. Koroner ve böbreklere de kan akımını arttırıcı etkisi var. Bütün pozitif inotroplarda olduğu gibi bunlarda da öncelikle 20 cc kilogramdan SF verip damar yatağını doldurmamız gerekiyor. Ondan sonrasında bu tür ilaçları infüzyonuna başlayacağız. Hastaya SF vermeden, hastanın sıvı ihtiyacını gidermeden bu ilaçları kullanmamaya özen gösterelim. Arkadaşlar aslında bunun böyle bir karışık görünüyor ama dozundan çok basit bir şekilde hesaplayabilirsiniz. Bunlarla ilgili de hesaplamak için uygulamalar var. Onları da kullanabilirsiniz. Bunun dozu 0,05-0,3 mikrogram kilogram dakikada infüzyon şeklinde. Hazırlanışında 4 mg mililitrelik bir ampulü var. Şimdi 80 kilogramlık septik şokta olan bir hastaya bunun infüzyonunu başlamak istiyoruz. En düşük dozdan başlayalım. 0,05 şuradan mikrogram kilogram dakika. Bu dozu 80 kilo ile çarpıp 4 mikrogram dakika, yani şu kilogramı ortadan çıkmış oluyoruz. Bunu da 60 ile çarpıp 240 mikrogram saate çevirmiş oluyoruz. Yani bize verilen dozu şu kilogram ve dakikasından kurtulup saatlik ne kadar yapması gerektiğini bulmamız gerekiyor. 100 içine 4 miligram ya 4000 mikrogram koyduğumuzda bu kaç 240 mikrogram gitmesi için x'in kaçtan gitmesi gerekiyor? Buradan çarpımla birlikte x'i 6 buluyoruz. Pump'la birlikte 6 ile başlıyoruz bunun infüzyonuna. Zamanla birlikte arttırmamız gerekirse işte 0,1 yapmamız gerekirse 12, işte 0,15, 0,2, 0,25, 0,3 şeklinde dozlarını bu şekilde arttırabiliyoruz. Onun dışında ben hastaya işte 80 kilogram hasta için bunun hazırlanışını gösterdim ama isterseniz 60 kilogram, 40 kilogram, 70 kilogram, 100 kilogram olarak hesaplayabilirsiniz. Yani şuradan orantıya koyup 80 kilogram için 6 ise 60 kilogram için 4,5 gibi. İşte 100 kilogram için ise işte 1,5, 7,5 gibi. Bu tür dozlarını bulabilirsiniz. Dediğim gibi bunların internette kolay hesaplama formülleri var ama mantık olarak hesaplanışı bu şekilde. Ben bu videonun ardına nöroadrenalin, adrenalin ve dopamin için birbirlerine geçişlerini, kolay hazırlanışı ile ilgili bir dakikalık daha ekleme yapacağım. Pozitif inotropları üçünü bir arada görmek için, yani nöroadrenalin, adrenalin, dopamin, böyle küçük bir ölçek hazırladım. Yani bunlardan bahsedeceğim.
Ardından da en kolay aklınıza nasıl kalır diye. Mesela 80 kilogramlık bir hasta için dozlarını buraya yazdım. Adrenalinin kendi ölçeğini zaten kilogram ölçeği yok. Mikrogram dakikadan direkt. Onun dışında dopamin, nöroadrenalin, adrenalin için. Mesela nöroadrenalin 100 SF içine bir ampul koyduğumuz zaman en düşük dozu işte 0,05, 0,3, 6, 12 diye gidiyor. Adrenalin 100 SF içine 1 mg koyduğumuz zaman en düşük dozundan 2'den 12 diye gidiyor. Dopaminden 100 SF içine 200 mg 5 ml ampul koyduğumuz zaman 5-20 mikrogram dakikadan, 5'ten başladığımız zaman 12 diye gidiyor. Yani arkadaşlar demem o ki şu 12 bütün hastalar için ortak. Şunu saymazsak kafanız karışmasın diye kolayca bahsetmeye çalışıyorum. Yani bir ampul nöroadrenalini 100 SF içine koyduğunuzda, 1 mg adrenalini 100 SF içine koyduğunuzda, bir ampul dopamini 100 SF içine koyduğunuzda bir hastaya 80 kilogramlık <clears throat> bir hastaya ortalama açmak istiyorsanız 12'den bunu açabilirsiniz. Kabaca bunu da aklınızda bulundurun. Bir ampulü koyup 12'den açtığınız zaman 100 SF içine dozları hemen hemen hepsinin eşit oluyor. Basit olarak akılda tutabileceğiniz kısmı da bu.